La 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 la. La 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 lay lay lay. Lay lay lay. Bugün çok güzel bir gün ya. Kesin öyledir canım. Şimdi ben seni bir atlayayım da. Dırın. Üşüdeyim. Oy. Kemiğim kırıldı. Şimdi sen görürsün. Cıdın. Şimdi ben seni bir elimle alayım da görsen. Ne? Hayır hayır, lütfen lütfen alma. Ben de seni gör. Cıdın. Hayır. Çok. Af. Bu sadece canın acıman içinde. Ne? Daha fazlası mı var şimdi? Arkadaşlar lütfen yardım edin. Sus bakayım. Af. Hapsime hoş geldin. Sarsıntı geçirdim. Aman aman, nereye geldik bir anda ya? Kafam kırılınca birazcık sersemleme geçirdim. Anam bura ne ya? Sus bakayım şimdi sen benim nereye götüreceğimi gör. Ha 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 ha. Hayır. Ay ay anne piyano. Uy uy ay bum dun dun dun. Ay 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 bum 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 ay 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 ayağıma sürdün çekil be. Hiya. Anam ay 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 ay. Bir daha yapmayacağım, lütfen beni kurtar buradan lütfen. Oh. Bir daha yapacağım mı yaramazlık? Hayır hayır. Peki gel. Bir daha yapacağım mı yaramazlık? Hayır hayır. Tamam o zaman. Şimdi indiriyorum. Oy oy. Ucuz atlattık dostlarım. Lütfen. Kanala abone olun, like atın. Aslında lütfen bak. Lütfen. Yaramazlık yapacaksan yersin mermimin tadını. Yapmayacağım. Şu neymiş ki? <laughs> İyiyim bari. Oy. Şimdi ben senin kapağını açmaz mıyım ne? Hayır hayır hayır. Hayır. El Primo. Işık yılı. Ha ha. Robot şimdi benim kontrolümde değil mi? Değil. Hayır, benim kafamdan tutma. Oy, uçuyoruz. Oh, son anda. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun gun gun.
Yumruklarımın tadına bak. Asil sen benim yumruklarımın tadına bak. Joker vs Boss. Fight. Push, push. Ah, buf, ay. Dun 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 dun. Au, ay. Ay kemiğim. Kaburgam. Uf. Uy, hayır. Ah. Çındın. Cıncıbırım bum bum. Hayır. Robot evet. Ah, sonunda robota bindim. Zar zor savaşlarda zorla kurtuldum. Olamaz dostlarım. Galiba silahla kendimi öldüreceğim. Zaten silah var. Cın cın. Hadi öldür beni. Bum. Oh. Dın cın. Dın dın dın. Heh, şimdi çalışanı bulmalıyım. Uçak modunu etkinleştiriyorum. Dur. Nasıl etkinleştireyim ki? Şöyle tabii. Hey bakın buradayım. Kanatlar açıldı. Yay. Aa, inşaatçım burada. Dın, cın, dın, dın. Uy, uy. Aa, baz geldi patron. Uy, anam, anam. Ana. Ay, anam. Ay. Bu şekilde bir daha izleyelim. Ha, patron bir daha mı geldin? Ay anam. Ay anam. Ay. Ana. Ha, burada mısın? Hadi birazcık uçak gezisine çıkalım mı? Çıkalım. En sevdiğim. Hadi gel o zaman atla. Atlayayım. Anam. Ve burada biter. Gın, gın, bing, gang, gın, ging, ca, ca, cu, ci, ca. Bu.